Bugün ne kadar güzel bir gün değil mi Birkoş? Evet, bugün hiç telefon çalmadı. Ne kadar güzel. Ambulansla böyle gezmek çok eğlenceli. Şu alarmı bir ambulansın sesini çalıştırsana Birkoş bize. Ne oldu? Telefon mu çaldı? Hemen telefon aç. Alo, alo. Evet, biz ambulansız. Evet, Birkan'la beraberiz. Doktor Birkan. Evet, evet, yanımda Doktor Birkan. Arabayı kullanıyor. Ne? Kaza mı oldu? Birkoş kaza olmuş. Geliyoruz hemen arkadaşlar. Nerede oldu kaza? Nerede oldu? Çabuk söyleyin. Ne? O yolda mı oldu? Tamam tamam, ben biliyorum o yolu. Birkoş çabuk şuradan dümdüz git. Sağa dön, sola dön, sağa dön. Olay yerine gitmemiz lazım. Eğer bir yangın çıkarsa ben tek başına gidemem ki. Benim direksiyonu bırakmamam lazım. Telefon çalıyor. Allah, kesin yangın çıktı ve Birkan yok. Alo. Ay, alo. Ay, alo. Birkan'ın evine de gelmişiz. Alo. Ne? Ne? Arabada kaza mı yaptı? Gerçekten mi? Ama ben şimdi daha itfaiyeci Birkan'ı evinden almadım. Tamam, tamam. Ben hemen geleceğim şimdi. Hadi bütün yaralıları ambulansa bindir Birkan. Ben de itfaiye arabasını sokuyorum. Alalım şuradan hemen arabaları.
Mama çiçek öldü.
Tamam, ben de şimdi Şimşek McQueen'i aldım.
Anne.
Tamam, balonları aldım.
Anne çiçek öldü.
Tamam, şimdi kaza yapan arabaları da Doktor McKing'e götürelim. O tamir etsin, olur mu Birkoş? Evet, şöyle kapatalım çekicimizi. Evet, şunu şöyle geri geri çıkartalım. İtfaiye arabamız da geri geri çıksın. Teşekkür ederiz itfaiye arabası. Çok hızlı geldiniz.
Ay bitti, şunu alayım. Arada. Hadi git.
Çekiciye koyalım. Şunu da alalım. Allah, bu da bu sığmaz ama şunu koyalım. Şöyle. Şimdi bunlar da geliyor.
Nina, Nina.
Şimdi bunlar tamirhaneye gidecek. İtfaiye arabası da geliyor. Hoppa.
Hep beraber gidiyorlar. Oh be, bütün hastaları hastaneye yetiştirdik. Neyse ki kimseye bir şey olmamış. Arabalar tamir oldu mu Birkan?
Burada
Evet, kaza yapan bütün arabaları kurtardık. Hoşça kalın çocuklar.